Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav. Bugün sizi benim için çok kıymetli, çok değerli bir insanla tanıştırmak istiyorum. Zaten hepiniz onu yaptığı kurgularla, montajlarla tanıyorsunuz ama biz sana bir şey... Adını, sanını, yüzünü, suratını, kim olduğunu, anası babası ne iş yapıyor, sana ne lan? Hiçbirini bilmiyorsunuz ve tanımaya hakkınız olduğunu düşündüm. Çünkü son videolarda sürekli abi editörün maaşına zam yap, çok iyi, sadece editler için izliyorum diyenler bile olmuş. Bunun farkındayım. Nankörlük asla edemem. Videoların komik olmasında onun payı belki de %50, %60. O olmasa ben bir hiçim diye bir insan için bunları söylüyor olmak belki size tuhaf gelebilir. Kendi mizahını yerle bir ediyor. Sırf bir editör parçası. Ne oluyor? Kınalı köşke dön. Editçi parçası ne lan? Şimdi içeride kendisi çalışıyor. Bugün kurgu günü, çekim günü değil. O yüzden ben çekiyorum videoyu. Yanına gideceğim ve sizi onunla tanıştıracağım. Aynı zamanda Instagram'da story attım. Bu adamı bu kadar çok seviyorsunuz sonuçta. Editlerini beğeniyorsunuz. Sizin gönderdiğiniz birkaç videoyu editleyecek bugün. Çok rica ettim ayaklarını. Ama bir şekilde ikna ettim. Her şey sizin için. Eğer video beğenirseniz like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla video için de kanala abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim içeriye. Kurgucu. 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 Kurgucu.
You made it! Go! Go save Riley!
Nasıl giriş? Çok duygulandınız değil mi? Ağlayarak otur. YouTube'da bir adam vardı. Herkes ondan güç alır. O ölse YouTube Türkiye biter. İşte o ben. Arkadaşlar kurguların hepsini ben yapıyorum. Şaşıranlarınız olmuştur. Zaten biliyor olanlarınız vardı. Kanaldaki aktifliğin bir süre boyunca kaçma sebebi de buydu. Çünkü hem çekimi yapıp hem de 5-6 saat 7 saat kurgu yapmak beni çok yoruyordu. Bunu böyle bir videoda açıklamak istedim ama bugünkü videomuzun konusu... Oo, istavrite benziyorum lan. Sizin bana göndermiş olduğunuz kendi çektiğiniz videoları o çok beğendiğiniz editlerle editleyeceğim. <laughs> Çık kafamdan abi. Bakalım nasıl şeyler gelecek, nasıl editler çıkacak ortaya çok merak ediyorum. Hemen başlayalım. Hayal kırıklığına uğrayanlar olduysa özür dilerim. Ama dediğim gibi o benim.
Güneş sistemim alacalı.
Oo, kendi ayak dansımı çekiyor. Video göndermenizi istemiştim. Umarım becerebilmişsinizdir. Kanalda anaokulunda olan adamlar var. Anaokulunu geçtim, Zigotistanlı olan adam. Ama becerebileceğinize inanıyorum. Z kuşağı çok akıllı dostlar. Bakalım neler gelmiş. Bilgisayarımıza geçelim. Yaş kaç? Pardon, chat sitesine girdim. <laughs> Ama giremem. Yengen kızar.
Çok güzelsin ama yengen kız.
Bu videomda sizin videolarınızı editlerken aynı zamanda kendi kurgu disiplinimden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle sizi rahatsız edecek hiçbir şey olmaması gerekiyor. Saattir odur budur kurtuluyorum. Hatta şu kulaklığın kablosu bile rahatsız ettiği için hoparlörden yapmayı tercih ediyorum son zamanlarda. Orama burama değiyor. Orama koma burama ko. Alaka ne? Nerede lan? Ananı s**arım lan, alkollü gibi oldu. Bir de dinlendirici gözlüğüm var. Ben kontkar gözlüğü de diyorum. Babası ne haber? Son olarak enerjik kalabilmek için enerji içeceği. Keşke sponsorum olsaydı da gösterseydim markasını. Kimse sponsor olmuyor. Kimse videolarımı beğenmiyor.
Orospu olsa beğenirsin.
Programımızı açıp Adobe Premiere kullanıyorum. 2020'sini. Ben hala 2020'de kaldım. Hüzünlü bir ponçik sendin aşkım. Wow. Siz de arkadan bir ton video yolluyorsun. Umarım içinde trojan falan yok.
Modemi söktü götürüyor.
Abi sana zahmet edit videosu. Lafım olur kardeşim. Az siktir. Galiba trojan. Virüs girdi. Ha yok lan. Günahını almış. Oo, dur severim. Arabayla gidiyor.
İçindeki umarım kendisidir. Benim takipçimde BMW'nin ne işi var onu bir düşünmedim değil. Yapacağız abi, bizim görevimiz. Arkadaşlar bir de benim şöyle bir dosyam var. İçerisinde 204 tane mimim bulundu. Dosyam var. Bu mimlerin hepsini bugüne kadar tüm videolarda gördünüz. Mesela Bilgehan Demir.
Bu hareketleri yap.
Şu. Kanalımızın efsanesi nerede? Atlat meto. Sürekli indirip zaman kaybetmemek için kendime böyle bir dosya hazırladım. Volvo gibiyim, hani diğer YouTuber'lara veriyorum. Volvo'da veriyormuş ya mesela güvenlik şeylerini diğer araç firma. Elimizde bir BMW videosu varsa havalı bir şarkı lazım. Sesi direkt at. Aklınızda bir şey canlanmasını bekle. Tamam oldu ya, başlıyor. Şuraya gelene kadar hızlı bir şekilde izleyeceğiz bunu. Vın diye gelecek. Tam orada yavaşlayacak. Müziği ona göre uyduracağız. Efektimizi atacağız. Bir de görürsünüz. Videonun sonucunda zaten göstereceğim. 1000 kat hızlanam. Uf, tamam. Şuradan yine hızlı bir şekilde gidiyoruz. 44 saniyelik videomuz 7 saniyeye düştü. 44 saniye kim izlesin lan senin araba kullan. Bir bildiğimiz var. Havalı bir müzik lazım. Ne gelebilir buna?
Aleyküm selam.
Tamam da. <laughs> İnternet kafede bir kış günü GTA Vice'de oynuyormuş gibi.
Aleyküm selam.
Oo evet. Ak orada, ak orada. Süremiyorsun abi. Dümdüz gidiyorsun. Altında BMW var. Ver yanı. Yok abi sen sat o arabayı bana. O 50 bin al. Ona hemen bir sinematik efekt atacağım. Sakın evde denemeyin arkadaşlar bunlar. Niye denemeyiz? Bu dozaj yeterli. Üf. Bak bak, görüyor musun rengi?
Tamam ben yine beni bulurlar.
Çok güzel oldu be. Dur ama ben bir şey daha ekleyeceğim. Arkasını patlatsak mı? Ağır hasarlı sansınlar, satamaz. Tam giderken arkadan bir patlama dönsün.
Yine beni bulurlar.
<laughs> Tamam. Afgan Rasulov'a döndü. Tam hızlanırken hani patlıyor ki nitro turbo falan girmiş gibi de. Videomuzun son halini izletiyorum.
Vurup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar.
Sondaki o tepki ise hani wow, nasıl bir araba kullanma bu, çok iyi demek. Aa, bak şimdi izle. Bütün detaylara gireceğim. Çekimde yok diye bir şey yok. Kurgu var. BMW logosuna girdi. Jantlara girdi. Sürücüye gir yok. Yani edit olarak. Farlara. Sonunda da izliyoruz dümdüz. İzle.
Aleyküm selam. Sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar.
Ananı sikeyim.
İşte bak, tepki nasıl oturdu. Çok iyi oldu. İlk videomuz buydu. Sıradaki videomuza bakalım. Onda nasıl bir şey çıkaracağız? Bunu bence 10'da 10 yaptım. Ama sizler de yorumlarda belirtin. Abi güzel oldu veya olmadı. Bir dakikada mı ne kurguladı? Mertcan Bahar'ın videosunun yayınlanmasına izin veriyorum. Rejivit falan yazıyor. Korktum kanka ben, bir kusura bakma. Virüs yemeden şey yapalım. Bu ne oğlum, niye para istiyorlar? Bunu nasıl editleyebilirim? Yapacağım size bir güzel. Asumancığım dosyalar gelecekti ama. <laughs>
Atın yarra dosya patla.
Nasıl sapık patron oynuyor? Şu gülüşü atalım bir kere. İşin ciddiyetini bozmuş. Ronaldo hayranısınız. Sizi Ronaldo ile bir araya getireyim o zaman. Umarım olmuştur. İzletmeyi <laughs> utanıyorum ama bir şeyler yaptı. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar?
Neler oluyor Mita?
Kısa ve öz, anladın mı?
Neler oluyor Mita?
Ronaldo ve bu üç kişi bağırıyor. Birisi de neler oluyor Mithat diyor, hani normal hareketler değil ya. Atacağınız videoyu yeni videomuza geçelim. En azından bunu denedik.
Şöyle canım ne dersin? Sen bir ömre bedelsin.
Siz ciddi misiniz? Ben büyücü değilim ki. Ben bunu nasıl editleyeyim? Deneyeceğim. Bir şeyler canlandı gibi kafam. 6-7 tane kurgular ben kaçarım abi. Ben uğraşamam. <laughs> Ne alaka bu müzik? Bak bu güzel olabilir. Hazır mısınız arkadaşlar? Geliyor.
Geldi işte canım.
Sadece denedim. Bu videodan bu çıktı.
Son bir şarkı, bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin?
Sen bir ömre bedelsin.
Bence güzel oldu. Böyle videoya böyle edit. Ha, beğenemedin mi? Şu müziği atalım önce. Buraya bir Aşk-ı Memnu müziği gönderelim. Bu Nuri Alço müziği falan filan eskide kaldı. Videoların arasına yo amınalar falan. Bitti o edit dünya. O ikinci arkadaş gözüküyor ya. Onunla ilgili bir şey yapıyor. Burada ses kısık. Burada basmaz. Her şey giriyor. Bir de şundan koyacağım. Tamam. Sonuna da şunu koyalım. Bu gay mi? Nasıl? Bence bu videoya göre üstün bir performans çıkar. Sizi bilmem ama ben topuk severim arkadaşlar. Sıradaki bunu al yeni gönder. <laughs> Abi sen niye müzik koyuyorsun? Ben eşek başım. Zaten edit var bunda. Ben buna bir şey yapamam. Kime editlettirdiysen ona git. Hayal gücü de çok önemli arkadaşlar editte. Yani sadece program bilmek olmuyor. Eğer program bilmek olsaydı şu ana kadar bir editçi alırdım zaten yanıma ya da kurgucu bir arkadaş. Ama hayal gücü, bir şeyler izlemiş olmak falan da çok önemli. Yo amına koyan bir adam istediği kadar program bil. Sadece ATV şu. Bir şey buldum gibi. Şaşırtıcı bir sonla bitirmek istiyorum. Arkadaşın yüzü de lazım. Aynadan kullanacağım o yüzden görüntüyü. Hafiften gözükmüyor. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. İzleyin siz karar verin. Oynat bakalım. Yeni kişiye geçelim, belki bize bir malzeme verir. Fotoğraf atmış. Nasıl bir edit yapabilirim ki fotoğraf? Bana yapabileceğim en büyük kurgu bu olur.
Kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar.
Kafi sana kafi kafir hayırdır lan ne?
Götüme davul gibi çal.
Ya dayı editli video atarsan Enes Batur galasını ne yapayım yani? Aradığım bu değil, bu hiç değil.
Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil.
Voleybol oynayan erkek mi? <laughs> Bak şaka. Kardeşimiz bir voleybol sevdalısıysa biz ona gereğini yapacağız. İzle. Hangisi sensin ama onu da yazsaydın. Büyük ihtimal bu hareketi bu arkadaş yapıyor. Bunda da sesten kurtuluyorum çünkü gene bağırış çağırış. Eşek gibi bağırıyor. <laughs> Çok güzel olacak. Tam istediğim gibi dur. Kardeşim videon hazır. O ne lan, fotokopi çeken internet kafe. Okulda izlet arkadaşlarına, havanı bas. Nasıl? Beğendin mi? Ya versene oğlum o kadar. Biraz daha erken bitsin. Tam dokunduğun an bitsin. Buradan alırsın bu videoyu. Ya da OnlyFans'a yüklerim. <laughs> Öyle videolar olsa hepsi işim çok kolay olur. Zaten editli ama daha güzelini yapabilirim. Hazır mısın?
Bin kat daha iyi oldu ben. Niye böyle bir videom var onu da anlamadım. Platform TikTok zaten, çok takmam. Sıradaki videomuz kuzenime ait. Hangi kuzenim? Yeni kuzenim. <laughs> O ne? Mete kuzenin ablası. Böyle bir video yollamış. Bakın da görün, sülalede bir tek ben problemli değil. Neyse yapılır. Ne zaman yapılır?
Şu olaylar bir
Alakasız bir şey yaptım. Zaten bu videoda çok alakalı değil. Oldu gibi arkadaşlar. Bir izleyin bakayım olmuş. Son iki kişiyi daha alacağım. Bu arada eğer bu videonun bir seri haline gelmesini istiyorsanız, yani daha fazla videolarınızı editlememi istiyorsanız yorumlarda belirtip like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Nasıl korktunuz ama, nasıl böyle zıpladım bak. Süper video. Bana yaptı ne bu hareketi? Sana canlı kurgu yapacağım.
Ellerini koparırım.
Ben ölecek miyim?
Hani camdan bana sekti. Böyle bir komedi yapmak istedim. Bu arkadaşımızı blurlamak zorunda kaldım çünkü videoda silah var. Oldu, herkes alsın silah. Allah Allah. Ama çok güzel bir edit çıkardım. Kardeşim artık bir filmin içerisinde oynuyorsun. İzle.
Ateş etmeyin. Ben Polonyalıyım.
Bitti. Orada adamlar ateş etseydi o filmde. Böyle olacaktı sonu, anladın? Bu nasıl bir video? Oradaymış kuş. Var ya, şok oldum nasıl yaptı diye. Bunu edit yapamam. Son bir kişiye daha yapacağım. Allah'ım yemek yerken nasıl bir edit yapayım ki ben sana? Bu arada videoyu neden beğenmiyorsunuz?
Orospu olsa beğenir.
Bunu anca bunu yapabilirim. <laughs> Daha ne yapayım?
Osurayım mı, ne yapayım?
Son bir tane daha yapmak istiyorum. Bu çok basit oldu.
Ananı sikeyim. Böyle yalanı, böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Bunu galiba benim için göndermiş. Sürekli artık yayınlara başlayacağız diyor. Başlayacağız ama arkadaşlar güzel yayınlara. İşte bahsettiğim olay. Editörüm olmadığı için, ben yaptığım için çok vakit harcadım.
Şakasını başlatma bana. Ben gitmiyorum. Vuracağım, telefonu kırılacak diyeceğim yarra.
Şu an bir zorbalık izledim ben.
Şapkayı görüyorsunuz değil mi? Bak mesela şöyle.
Ha, geçiş yapmamı istemiş bu, anladım. Yapayım hemen. Bak adam malzeme vermiş. Tebrik ederim lan seni. Ama ellerini keşke gene devam ettirse. Neyse bu da oldu. Bu da oldu gibi. Bir de müzikle ben o hataları örteceğim. Sakın o minik yüreğin acı düşürme.
Güzel ayçiçeği ümidini.
Bence oldu. İzleyelim.
Babayım.
Görüşürüz.